Dalışımızı
Şimdi o zaman biz gidelim. Dalışa girmeniz için kamerada olmayı hak etmiyor. Dur dur.
Mağaranın dışında şurası deniz seviyesi olarak düşünün. Şurası mağaranın giriş kısmı.
Dur.
Şunu tak yerleştir işte. Şuraya bak. Evet, Selim abi aranızda, tamam. Tarık Mithat'la.
Ertaş Hocam, videodayım.
Evet ekip, iskeleye yaklaş.
Abi çok süper videolar çıktı. Seneye seneye. Harikaydı ya. Görüntü harikaydı ya.
Dalış nasıldı hocam?
Hakikaten çok güzel bir dalış oldu. Aydıncık bölgesinde yapılan dalışların belki de bu dönemde en güzel dalış zamanlarından biri. Hakikaten muhteşem bir görüntü var. Müsilaj buraya uğramadı çok şükür. Öyle diyelim. Ama bölge hakikaten dalış için, dalış endüstrisine hizmet edebilecek bir bölge. Muhteşem bir bölge. Bütün dalgıç arkadaşları, dalış endüstrisinde, dalış sektöründe olan bütün arkadaşları, özellikle dalış liderlerini ve dalış eğitmenlerini Aydıncık bölgesine bekliyoruz. Muhteşem bir dalıştı. Evet Tarık gel.
Evet, merhabalar. Çok keyifli, çok harika bir dalış oldu. Öncelikle Kayseri grubuna teşekkür ediyoruz bu keyifli dalışlarından dolayı. Aydıncık bölgesine tüm dalıcılara ve dalış profesyonellerine tavsiye ediyoruz. Mutlaka gelip görülmesi gereken bir bölge. Su altında görüş harika. Onun dışında girmiş olduğumuz baca çok keyifliydi. Bu bölgeye tekrar katılacağız inşallah. Herkese teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Alo.
Açıkçası bu bölge Bodrum'daki rif kayalıkları görüntüsünde var. O çok hoşuma gitmişti. Hakikaten burada da böyle bir yerin öyle olması çok hakikaten güzel bir yer. Recep kardeşime teşekkürler.
Abi ben teşekkür ederim.
Yok gerçek söylüyorum.
Kayseri olarak buraya gelmeniz, Kayseri dalış grubu olarak buraya gelmeniz.
Hakikaten suyu altı çok geniş, çok temiz, çok temiz. Balık canlısı olarak da idare eder bir şekilde güzel ama.
Ama canlılık yavaş yavaş gelişiyor yani bölgede.
Beğendik, canlı.
Biliyorsunuz Akdeniz bölgesinin en Büyük problemlerinden biri, yani dalış problemlerinden biri ama yavaş yavaş denizlerimizdeki canlılığı da arttığını görüyoruz. İstilacı balıkların yavaş yavaş kaybolduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da Mersin Üniversitesi'ndeki araştırması görevlisi hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu özellikle deniz ekolojisiyle alakalı araştırmalarından ve bunlara faydalarından dolayı.
Hakikaten denizaltı ama cam gibiydi.
Muhteşemdi.
Müthiş. Yani beklemiyordum açıkçası. <laughs> Hakikaten çok güzel bölge. İnşallah başka dalışlarda tekrar görüşürüz.
Hoş geldiniz. Dalış nasıl geçti?
Merhaba, dalış mükemmeldi. Mersin İçel Aydıncık bölgesinde kayalıklarda dalış yaptık. Derinlik yeterince var, 20 metrelerde canlılık da harikaydı. Ve gerçekten Kayseri'den buraya dalış için gelip bu kadar güzel bir manzarayı görmek herkese nasip olmaz diye tahmin ediyorum. Ama herkese nasip olsun diye de Kayseri'de böyle bir grup kurduk. Herkesi bekleriz. İsteyen herkese eğitim şeklinde, deneme dalış şeklinde yaptırabiliriz. Bu bölgede artık Kayseriler de var.
Serbest dalışta bölgemizin güzide öğrencilerinden Musa abi ve Erdoğan abi bugün inşallah mezun oldular. Bakalım. Süper bir dalış oldu bence.
Hocama teşekkür ediyorum.
Gayet güzeldi.
Dalışı değil, derin dalışı öğrettiği için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum abi. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Öpeceğim.
<laughs>
Evet, Kayseri'den geliyoruz. Kayseri Dalış Kulübü ile birlikte geldik. Yaklaşık 15-16 kişilik bir ekibiz. Tabii çevrelilerden gelen arkadaşlarla birlikte bu sayı 20'yi geçti. Recep hocamızın eğitimiyle, onun kontrolünde 2 gündür aslında sadece bugün değil, dünden beri dalışları yapıyoruz. Dün Yılan Adası dalışını gerçekleştirdik. Yaklaşık 30 metrelik bir derinliğe indik. Mükemmel bir görüntü vardı. Denizin altı harikaydı. Hocalarımızın eşliğinde ve kontrolünde, eğitmen hocalarımızın kontrolünde çok zevkli bir dalış geçirdiğimizi düşünüyorum ben. Akabinde Martı Adası'na geçtik. Martı Adası'nda ikinci dalış, tabii öğleden sonraki dalışta yine hoş bir dalış yaptık. Recep hocamızın eşliğinde, Ertuğrul Hoca'nın yönetiminde Yaklaşık 20 metre ikinci dalışımızda gerçekleştirdik. Bugünkü dalışımızda da mağara dalışı yaptık. Yaklaşık 15 kişilik bir ekiple birlikte 7 metrelik bir derinlikten mağaraya kontrollü bir şekilde yine eğitmen hocaların kontrolünde 14 metre derine dalarak gerçekleştirdik ve diğer taraftan çıktık. Ve adanın geri kalan kısmını, Yılan Adası'nın geri kalan kısmını dolandık. Hoş, güzel, zevkli bir dalıştı. Evet.
Peki gündelik dalış yaşantınızda nedir? Bunu yaşadığınız şehirde ya da gerçek hayatta nasıl kullanıyorsunuz?
Evet, şimdi biz sportif dalış yapmıyoruz. Açıkçası ben kendi adıma onu söyleyeyim. Kayseri Dalış Kulübü'nü tercih etmemin nedeni birkaç arkadaşımla birlikte arama kurtarmacıyız aslında Kayseri'de. İspanya merkezli PTRT akarsu arama kurtarma alanında da sertifikalı arama kurtarmacılar olarak kendimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Açıkçası bizim Kayseri'de etrafımız evet deniz olmayabilir ama işte birkaç barajla çevrili ve bu barajlarda da her yıl en az 3-4 yaşlı çocuk, genç insanımızı kaybediyoruz. En son Zincirdere'de 26 yaşındaki bir arkadaşımızı kaybettik. Dolayısıyla bu kazalara karşı acaba ne yapabiliriz, bir cana dokunabilir miyiz? Olmaması tabii temelde temennimiz bu ama maalesef karşı karşıya kalabiliyoruz. Biz ne yapabiliriz düşüncesiyle arama kurtarmacı birkaç arkadaş özellikle bu işin akarsu boyutundan daha çok deniz boyutuna, denizaltı, sualtı boyutuna yöneldik. Bu nedenle buradayız. Eğitimlerimizi tamamladık. 2 yıldız olduk. 3 yıldıza doğru gidiyoruz. Amaç aslında bizim denizlerden ziyade barajlarda, kapalı sularda ondan sonra dalış yeteneğimizi arttırmak. Buradaki dalışlarda kazandığımız becerileri işte Sarımsaklı Barajı'nda, Yamula Barajı'nda, dalışlarda ondan sonra Allah saklasın ama yani ölümlerde veya işte kaybolmalarda kullanmak üzere daha da geliştireceğimizi düşünüyoruz. Ve amacımız da aslında bu yönde bizim. Yani bu nedenle buradayız diyebilirim. Kayseri Dalış Kulübü bu açıdan mükemmel bir organizasyon. Recep Hocam bu konuda iyi bir başlangıç yaptı. Kayseri'de bu bence büyük bir eksikti. Bu işi gerçekten samimi bir şekilde yapan insanlara ihtiyacımız var. Buradan beklentimiz çok iyi yönde. Şimdiye kadar aldığımız dönütler de çok iyi. İlgi fazla, alaka fazla. Bizleri eğitebilmek için gerçekten sarf edilen çaba çok fazla. Bu da bizi hakikaten memnun etti.
Kayseri'de bu açığı kapatan Kayseri Dalış Kulübü gerçekten çok iyi bir yerde, çok iyi bir konumda, çok iyi bir zamanda devreye girmiş durumda. İnşallah böyle devam eder. Ben Kayserili gençlere, kadın, erkek, dalışa gönül veren, suya gönül veren, herkese, arama kurtarmacıda gönül veren herkese buradan sesleniyorum. Artık rahatlıkla gelebilecekleri bir kapıları var, bir kulüpleri var. Herkese teşekkür ediyorum. Bu imkanı sağlayan Kayseri Dalış Kulübü'ne, Recep Hoca'ya, Ertuğrul Hoca'ya da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Kayseri dalış sporları meraklısı. Biz Akdeniz bölgesinde, Mersin'de özellikle dalış yapıyoruz. Burada benim vurgu yapmak istediğim nokta denizin sıcaklık anlamında çok uygun olması bir. İkincisi de temizliği tabii ki. Dolayısıyla su altında çok güzel görüntülere şahit oluyorsunuz. Ve uzun süre dalış yapabiliyorsunuz. Özellikle üşüyenler için söylüyorum. Teşekkür ederim.
Olmadı. Ben bunun sevincini yaşıyorum olarak. Gördüğünüz gibi dalıştan önce planlamanın, dalış önce
Yatımızla denize açıldık ve yaklaşık 20 metre derinlikte güzel bir gezinti yaptık. Gezintiye başladığımız zaman da bir mağaranın içerisinden geçtik. Girişi 5 metreden başlayıp 13-14 metre çıkışı olan bir mağaraya girdik. Çok güzeldi. Çok keyifli bir deneyimdi. Özellikle ben bu koya daha önce de geldiğimde görüş çok iyi olmamıştı. O gün hava şartları kötüydü. İkinci gelişim buraya. Çok güzel bir görüş vardı. O yüzden de etraftaki balıkları, balık sürülerini, aslan balıklarını falan çok rahat bir şekilde gördük. Fotoğraflar çekindik arkadaşlarla. Çok keyifli bir deneyimli oldu bizim için. Ürgüp'te yaşıyorum. Tesadüf eseri tanıştım aslında Kayseri grubuyla. Şu anda başladığım için çok memnunum gerçekten. Herkese de tavsiye ediyorum. Çünkü suyun altında insan çok farklı düşüncelere sahip olabiliyor. Canlıları gördüğü zaman, balıkların ne kadar rahat hareket ettiğini gördüğü zaman aslında dünya için ne kadar önemsiz olduğunuzu görebiliyorsunuz. O açıdan çok müthiş bir deneyim oluyor insan için. Aynı zamanda su canlılarını incelemek de çok büyük bir keyif. Bu keyfi herkesin yaşamasını tavsiye ederim. Çünkü sadece balıklar yok yani. Deniz kaplumbağaları var. İnanılmaz resifler var. Bunların rengarenk güzelliklerini görmek herkesin deneyimlemesi gereken bir şey bence.
Valla bugünkü dalış organizasyonu gerçekten harikaydı. Öncelikli olarak Free Life ailesine, Özgür hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bu teknede Aydıncık bölgesinde böyle bir hizmet verdikleri için.
Çok güzel bir organizasyon oldu. Biz Kayseri ekibi olarak geldik. Kayseri Dalış Grubu olarak geldik. Eğitmenlerimiz işte Tarık Hocam, ben, gene tecrübeli dalgıçlarımızdan diğer arkadaşlarımız, dalış lideri arkadaşlarımızla beraber organizasyonu başarıyla bitirdik neredeyse.
Kaç kişiyiz, kaç metreye daldık, görüş nasıldı? Bu konuda da bizi aydınlatır mısın?
Yaklaşık 25 kişilik bir ekibiz. Kayseri'den gelen. Konaklamamızı teknede yaptık. İlk gün dalışlarımızda 30 metre, 32 metre civarlarındaydık. Gene ekip olarak. Tabii ileri seviye dalgıçlarımızla beraber. Giriş seviyesi dalgıçlarımız 18 metrelerini yaptılar. Eğitimlerini aldılar gene. Eğitimleri beraber Tarık Hocam'la beraber yapıyoruz. SSI Open Water Instructor kendisi. Ben de SSI Advanced Open Water Instructor'ım. Eğitimlerimizi de beraber veriyoruz.
Kayseri Dalış Topluluğu'ndan bahseder misin abi?
Kayseri Dalış Topluluğu son biliyorsunuz artık sadece sahil bölgelerinde değil, İç Anadolu'da da dalışla alakalı ciddi anlamda gelişmeler var. Aktiviteleri elimizden geldiği kadar arttırmaya çalışıyoruz biz. Tabii biraz daha sahil şeridindeki dalış merkezlerine ya da sahil şeridinde dalış yapan insanlara nazaran birazcık daha imkanlarımız kısıtlı ama gene de bu imkanları ne yapıyoruz? Araçlarımızla, kendi şahsi araçlarımızla, özel araçlarımızla sahil şeritlerindeki dalış merkezlerine gelerek, teknelere gelerek gidermeye çalışıyoruz. Ama artık İç Anadolu bölgesinde dalış yapılmaya başlandı. Ciddi anlamda profesyonel dalgıçlar çıkartmaya başlandı. Özellikle dalış eğitmenleri çıkmaya başladı. Dalış eğitmenlerinin çıkmasıyla beraber tabii yan kollarımız olan dalış liderlerimiz, yeni giriş seviyesi dalgıçlarımız, özellikle deneme amaçlı dalış yapmak isteyen insan sayısı da ciddi anlamda artmaya başladı. Dalışa yeni başlayan arkadaşlarla ilgili ne söyleyebilirim ya da düşünen ya da dalış yapmak isteyen arkadaşlarla alakalı? Su altındaki canlılığı, su altıyla alakalı düşünceleri şu anda genelde İç Anadolu bölgesi için konuşuyorum tabii. Çok kısıtlı ama bunları aşmak için uğraşıyoruz biz. Yani bizim öncelikli mücadelemiz bu. Arkadaşların en azından dalışla ilgili öngörülerini ya da tabuları yıkmak için biraz daha bu işle buna gönül vermelerini, biraz daha bizimle irtibata geçmelerini istiyoruz. Su altındaki bu farklı dünyanın gerçekten tanıtımıyla alakalı ya da bir kere denemelerinden sonra neleri değişecekleri hayatında, hayatlarında neleri değiştirebileceklerini görmelerini istiyoruz. Mutlaka tecrübeli etmelerini istiyoruz ve bizim de bununla ilgili elimizden geleni yapacağımıza emin olmalarını bekliyoruz.
Tarık Hocam, siz bugünle ilgili neler söylemek istersiniz?
Bugün suda görüşümüz çok güzeldi. Ekibimiz çok neşeli, çok canlı bir ekip. Ekibimizde dalışla yeni tanışmış olan arkadaşlarımız var. Dalış noktasında artık profesyonelliğe uzanan, serüvende bayağı yol almış arkadaşlarımız var. Bugünkü hava şartları, tekne ortamımız, her şey şahaneydi. Kayseri'nin artık böyle dalışa daha fazla özen gösteriyor olması, dalışı daha fazla merak ediyor olması bizleri sevindiriyor bu noktada.
Evet.
Güçlü bir grup olarak geldik, iyi bir ekibiz. Çok keyifli dalışlar yaptık bugün. Ve bulunduğumuz ay şu anda Ekim'in 10'undayız ve bu hava şartları Kayseri'de ne kadar şey de olsa, zor da görünüyor olsa biz burada hala kısa kollu tişörtlerle, şortlarla gezebiliyoruz. Dalışlarımız çok keyifli. Şort dediğimiz kısa kıyafetlerle hala dalabiliyoruz. Yani denizlerimizi artık aktif olarak kullanmamız gerekiyor. Ve tüm Kayseri'yi, tüm Türkiye'yi artık denizlerimize davet ediyoruz. Dalış noktasında ilerlemek adına.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.